Evet, iyi günler diliyorum. Size bugün tekir balığını temizlemeyi göstereceğim. İlk önce pullarını alalım şöyle. Az bir şey pulları vardır yani. Az da zaten ufak balıktır. Çok pullu bir balık değildir. Yani pullarını da yavaş yavaş döker zaten. Üzerine balıkçılar su attığından böyle hafif pullarını kendiliğinden bırakıyor bazı. Tabi bırakmadığı zaman da böyle pullarını alalım ki yerken hem ağzımıza gelmez. Daha da güzel olur yani. Bu bayağı pulluymuş bak. Bayağı pul var yani. Tabi bu pullarını alalım ki daha lezzetini bir kat daha arttıralım. Evet. Bugün tekir balığını size temizlenmesini göstermek istemekteyiz. İlk önce pullarını alalım ki sonrasında karnını boşaltmayı size göstereceğim. Nasıl yapacaksınız? Nasıl olur? Yani olur ya, evde temizlemeniz gerekir. Bizim videoyu da oradan görmek istersiniz, bakmak istersiniz. Bizim videoyla beraber balığınızı hem görür hem temizlersiniz. Evet. Tekir balığı temizlemeyi pullarını alarak başladık. Yavaş yavaş temizleyeyim, siz de görün. Bunların pulunu sonra alalım olmazsa. Evet, bunları güzel temizlemeye başlayalım şöyle. Evet, şöyle yapıyoruz. Kulakçıklarını açıp bağırsağını şurayı boşaltıyoruz. Görüyorsunuz, içindeki kanını komple aldım. Siz de bu şekilde yapın ki lezzetini arttırın. Evet. Görülmek üzere. Evet. Tekir balığı lezzetlidir yani. Genelde insanlar tava yapıyor yani. Hiç görmedim fırın ya da ızgara yapıldığını. Evet. Kanını komple alıyorum, orta kanını. Görüyorsunuz. Tabii biraz suyunuza tuz koyarak bekletirseniz biraz daha lezzetini arttırırsınız balığın. Tuzlu suda böyle beklerse pişmeden içinin hem karnını komple tertemiz yapar tuz, hem de etine yansıma yapıp lezzetini arttırır. Daha da lezzetli olur yani. Tekir balığı diyebilirim size. Evet. Nasıl temizlediğimi size göstereyim. Olur ya. Gün gelir lazım olur. Şöyle yapıyoruz. Açıyoruz kulakçığını. Tekrardan elimizi ileri doğru gittik diyerekten balığı komple bağırsağını beraber alıyoruz. Kulakçığını. Evet. Tekir balığı temizleme videomuz. Şunları da yapalım, bitirelim videomuzu. Evet.
Öbürlerini sonra temizleriz. Evet. Tekir balığı bu şekilde temizleniyor. Evet. Videomuzu da izlemenizi temenni ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.